bin altmış altı.
Ha.
bin altmış altı.
bin altmış altı mı benim?
Aynen.
Hı hı.
Ha.
Tamam.
Tamam, çıkıyoruz mu?
Benimki de bin iki yüz otuz.
Herkes hazır mı?
Hadi başlayın bakalım.
Hadi yapıştır.
Hadi kim çıkıyor?
Haydi çıkın bakalım.
İb-, İbra Alperen.
Ha.
En sona ben geliyorum.
Sen de kayıt al. Sen de kayıt al.
Alayım bir dakika.
Yolun ortasında alma lan.
Ben de şey açılmıyor. <laughs>
O çıkan kimse yürüsün ya da geri girsin. Aynen.
Ben çıkıyorum.
Dur bir dakika şöyle bir aç.
Aytaç abi yürüsen. İbrahim abi hazırsan sen de yürü istersen.
Ben neyse yürüyeyim hadi. Çıktım ben.
Sen, e, bir arada ben seni arkalara doğru alacağım. Sollama yapacağız seni.
Tamam tamam.
Hani sen kayıt alıyorsun ya.
Tamam sıkıntı yok hacım, ayarlarız.
Tamam. Alperen tamam mısın?
Ben şey bir dakika. Dur şey açılıyor. Ha, aç.
Açıldı mı?
Evet, ne taşıyoruz biz şimdi? Akaryakıt tankı taşıyoruz perdeli dorsede.
Kullanılmış
O da iyiymiş.
Evet.
O da iyiymiş.
Alperen tamam mı? Millet gitti oğlum bak.
Az ağırdan alalım isterseniz.
Yavaş. Yavaş gidiyorum zaten.
otuzla gidiyoruz lan hemen.
Discord'dan ya atıyor lan bu kayıt almaya çıkınca.
Pembişler gidiyor, pembişler.
Oy pembeli pembeli.
Aldın, tamam mısın Alperen?
Abi Discord'a atıyor kayıt almaya ne girmiş. <laughs>
Sen yayın aç Alperen. İbo abi istersen sen yayını kapat. Drop girmesin, hem kayıt alacaksın ya sen.
Yo, bende sıkıntı yok ya.
Şuraya gidelim de bekleyelim ya.
Evet tamam. Ee, Alperen.
Abi şu garajın içine giriverelim bari ya.
Ha.
Bak buraya aç.
Girdim ben ya. Geçtim bunu.
C T R L Z yap. C T R L Z yap.
Zaten C T R L C yapınca buraya.
Oğlum bu ayarları açar. Ayarlar da
Dönüyor mu şuradan?
e, ay, kısa yol tuş, kısa yollarda.
Vallahi sen bilirsin. Sen döndün diye ben de döndüm.
Klavye kısa yollar.
Şey yürüdün diye ben de yürüdüm.
Ha, bekle. Alt F dokuz bende kaydı. Kaydı aç kapat. Alt F dokuz bak kaydı açıp kapatır. Onu ata, atamak istediğine şey yap.
Ha,
Tamam mı? Sol alt F dokuz başlattı mı?
yok.
Tamam.
Başlamadı.
Nasıl? Sol alt F dokuz oğlum. Oğlum başlattı ya.
Nerede yazıyor başlattı?
C T R L Z yap. C T R L Z yap.
Bak kaydedilmedi.
Heh. Ayarlar de. Ayarlar de. Heh. H U D düzeni de.
Ee, kamera değil. Durum göstergesi. Sağ üstte tıkla. Sağ üst kutucukta. Ee, performans de. Onu da sağ üst. F P S de.
Enişte yayınını kapat istiyorsan.
F P S de.
Sıkıntı yok abi.
Tamam de. Tamam de. Geri de.
Kas, kastırmasın diye sordum.
Geri. Tamamlandı de. Geri gel. Oyuna gir. Oğlum bu ayarlar değil.
Bu da buraya atıyormuş.
Oyuna gir. O Nvidia'yı kapat. Heh, oyuna gir. Sol alt F dokuz.
Burada
Sağ üstte bir şeyler belirecek.
nasıl?
Be-, belir.
Bilemedim.
Be-, nasıl belirmez oğlum?
Bu ya.
Ulan niye fotoğraf çekemiyorum ben? Arabanın mı durması lazım?
Aynen.
Aynen.
Vay anasını ya.
Oğlum belirmesi lazım. Belirmiyor mu?
Yok bir dakika dur.
Ha, şeyde değilsin ya. E, ben de dur lan, ben de açacak mı? Yo, ben de açıyor.
Desteklemiyor. Bir dakika.
Onur geliyorsunuz mu?
Ya bırak. E, Alperen, Alperen, Alperen.
Heh.
Boş ver. Sen alma, ben alırım.
<laughs> Ben bunu sonra ayarlayayım. Herhalde oyun desteklemedi.
Alperen, önden ben gideyim.
Tamam bir dakika. Lan yine altı yaptım yanlış.
Oha, bodozlama karşıya girdi.
Tamam. <laughs> Allah'tan adam yok.
Alperen, e, İbo abi şeyde bir dakika bekleteceğim.
Neydi? Ha.
Yoldayız biz hadi.
Ben bir oyunu kısayım. Tamam tamam, yavaş yavaş yürüyün abi.
Hacım biz yükü bırakıyoruz. Geliyorsunuz mu? <laughs>
<laughs>
Oyunun sesini max almışım.
He lan dur.
Bende de oyun sesi geldi.
Ben şu şeyi bir yapayım ya.
Sa arkamda kadar şey, sağa geçin de arkadan bir yol gelirse şey yapmasın. Yavaş gidiyor zaten. Yolu kapatmıyor.
Abi lamba bozuk zaten. Niye yürümüyor?
Hacı arkadakilerini bekliyorum farkındaysan.
Sana demiyorum abi. <laughs> Ben sizin yanınızda bile değil.
Ha.
Ne?
Alperen, İbo abiyi sollayınca sen de solla, tamam.
Ha. Dörtlü açık abi.
Biliyorum.
Biliyorum.
Ha dur konuyu da gidiyor. Benim tır niye gitmiyor lan?
Bekle bekle, ağır ol. Ben bir şey ayar yapmayayım. Koltuk ayarı yapayım.
Aa,
Dururken niye yapmadınız lan garajdaki? Kaldırmayacak.
Ne bileyim abi ya.
kaç saat garajda durduk.
Oğlum beni beklediniz. Ben o süre zarfında aracı yapılandırdım. Tuş atamalarını <laughs> yaptım. Her bir ceceyi yaptım.
Şş, çaktırma çaktırma.
<laughs>
Benim tır niye gitmiyor ben şu an onu da anlamadım. Zor kızlanıyor.
Altı vites retardarlı mı yaptın? Motoru ne yaptın oğlum? O da var.
Motor en yukarıda. <laughs>
Yani yukarıda değil. Altı vites retardarlı yapacaktın. En serisi o.
Bilmiyorum ona hiç bakmadım. Beynim yandı. <chuckles>
on, on, on ile on beş arası gidip geliyorum. Durayım mı?
Ne yapıyorsun abi?
Yürü yürü. Yaklaştık biz zaten.
Ondan değil abi. Beni hani üstüme kırdın ya.
Ha görmedim. Aynaya bakmadım oğlum. Alttaydı oyun.
Geliyorlar abi, yavaş yavaş devam et ya.
Ha. Peki nasıl gidiyordun abi? Hız sınırından gitmiyor herhalde tır ya.
Şu an ben elli beşle gidebiliyorum.
Ben de altmış altıya çıktım.
elli beş mi?
Ha benim mil ama. Şu an mil. Kilometrede değil.
Benimki seksen.
He, kilometreyi hak ettim bile döndün yani.
<chuckles>
İbrahim abi arkandayım.
Tamam geç geç. Sizi bekliyorum ben. Devam et.
Burada sınır var mı ki?
Vallahi yüz dedim acı.
Ben de geçiyorum.
Devam et. Cümleten hayırlı yolculuklar beyler.
Allah razı olsun.
Eyvallah abi. Gaza bela vermesin.
Amin amin inşallah.
Ana lan.
iki yüz
Senin lagını
Lan oli.
altmış sekize, iki yüz altmış sekize teke dönüşüyor.
seveyim abi.
Ben şuradan emniyet şeridinden devam edeyim.
Abi birden önümde durdun sen benim. Ömer abi.
Ee, kayıt kayıt açtım kardeşim, ondan dolayı bir drop girme oldu.
Ay sana iyi lag girdi. <chuckles> Çok iyi girdin. Birden durup geri hızlandın. <chuckles>
<laughs> Drop direkt ona girdi ama.
Ya direkt hem sana girdi hem bana girdi.
<laughs>
Yo, benlik sıkıntı yok. Ben direkt emniyet şeridinden yardırdım geçtim ya.
Ben de birden durdu. Saniyesinde durdu. Bir de temkinli temkinli durur diye geliyordum. Hiç direkt duracağını tahmin etmiyordum.
Oh. Arkada oha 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 oha.
Limit var mı burada lan yüz on?
Onu ne yapıyorsun?
Ha, limit yok lan.
Abi yok böyle bir şey yaşanmadı.
Yo yo. Yarın görürüz.
<laughs>
<laughs> Oğlum siz ne kaf- neyin kafasını yaşıyorsunuz? <laughs> Alperen de aynı yerden geçiyor.
Abi şey bir anda
Sen de aynı yerden gidiyorsun.
<chuckles>
Alperen ben sağa döneceğim. Ne işin var orada?
Sağda ne işin var abi?
Onur, ne yapıyorsunuz birader? İyi misiniz? <laughs>
Ne oldu?
Abi bir an önce karşıya geçelim. Gözünü seveyim. Benim burada beynim yandı. İki gram beyin vardı.
Ben yine ters şerite girdim dur.
Onunla bıraktım ben.
Abi benim neredeyse şey fullendi.
Oradan mı giriyorsun?
Yok ne ters.
Hayır buradan buradan buradan.
<chuckles> Benim hasar yüzlendi neredeyse sıkıntı olur.
Ömer abi sen mi çıktın?
Aa, bu kim lan? Buraya niye giriyorsun İbrahim abi?
Sen giriyorsun diye buradan mı giriyoruz dedim.
Bura ters.
Evet buradan buradan dedin ya.
Ters. Ben geri çıkıyorum. Ben buradan demedim ki abi.
Oho ben geldim bile. Siz neredesiniz ya?
Lan dur abi.
Biz çev çe çevre çıktık biz.
<laughs> Abi ben de peşinizdeyim merak etme.
Bir dakika abi biz burada kaldık mal gibi. Abi bura niye bu kadar boktan ters şerit tam?
Ya abi
Hadi lan çıkamamışız buradan da.
ben çıktım.
Hasar yüzde elli oldu sıkıntı olur mu?
Çıkamayanlar düşünsün. Yok olmaz olmaz.
<chuckles>
Ömer abi bekleyelim.
Şurayı dönelim.
Adam, yanımızda birileri olmayınca benim rahatlık seviyesi. <chuckles>
Hı.
Ne güzel yanlayarak dönüyorsun.
Bura tek mi? Şey ters mi?
Yok yok.
Abicim bak farlarım yanıyor. Gene uyarı veriyor bu bana ya. Allah uzunları da yaktım al.
Normal şeridine git.
Al uzunları da yaktım anasını satayım hadi.
Yanlış yanlış karşı.
Değil mi? Hayır, ses.
Bir dakika ben de geleceğim sana. Burada neyle gidiyoruz?
Ha nereye?
Trenle mi gidiyoruz? Ben onu anlamadım.
O gelen kimse sağa yapsın, tekrar sağa girsin.
Teşekkür ediyorum Onur Bey onu, uyarılarınız için bir de konuşabilsem. Oradan dönemedim ki içeriden.
Abi bizim bizim Alperen Alperen zannettim.
Yok sıkıntı yok ya.
Dur ben geçeyim. Lan nasıl geçiyoruz? Ha, oldu. Bir saat geri geri geldim. <chuckles>
Tamam.
Ah Allah'ıma şükürler olsun geldim. <chuckles>
Tamam mıyız?
Ben tamamım abi, Alperen lazım.
<unintelligible> <chuckles>
Yapıştırıyor.
Yapıştırma dur ben daha yokum. <chuckles>
Dur daha tam değil. Dur.
Beni almadınız, beni almadınız.
Ben unuttum ben.
<laughs>
<laughs>
Çek şurada sağa çek. Çek çek. Çek.
Dur ileriye çekeceğim abi. Arka kuyruk uzun ya.
Tamam yeter abi, kurtardı.
Salaş
Kurtardım arka.
Kurtardı kurtardı.
nasıl boş lan?
Tamam tamam dur.
Onur. Doğru sana söyle, kupayı takip etsin oğlum.
Buyur abi. Abi onu karıştırma. Onun kendi kafasına göre şey yapıyor.
Benim tap ne çalışmanın?
Hı.
Yavaş yavaş çıkın istiyorsanız.
Devam edin.
Alperen iki yüz altmış metre varmış lan.
Heh.
Gerçi gelmişim.
Geldi geldi viraj. <laughs> Viraj döndü mü geliyor diyecektim ama uça uça geliyor valla.
Ne oldu?
Alperen ben emniyet şeridindeyim hacım. İstediğin gibi geçebilirsin. <laughs>
O kadar mı kötü sürüyorum?
Hayır kötü sürmüyorum. Uçuyorum bildiğin.
Kasap kasap tam kasap. Bizim e, semtteki kasaplar al sesini Alperen'in yanında.
Beni, beni geçemez ya.
Ben normalde böyle sürmüyorum ben.
Beni geçemez.
<laughs>
Beni geçemez.
Jete kalkmak önemli. Bunlar bir şey mi? Trafik varken petrole girip sollamış adam.
<laughs>
Kapı var.
Aha kapı, aha sapı.
Gişeler mi?
Hadi bakalım.
Sence hangisi?
Kapıyı ben alayım, sap sana kalsın. <laughs>
<laughs>
Aha aha.
Direkt geçiş var mı? Direkt geçiş var mı?
Ay, sollar, sollar açık geçin.
Sağda vardır.
Sollardan düz geçin.
E sollar mı?
Sol.
Sağ, sağla sol şey solla sağ demedik.
Sağ, sağı diyen kimdi? Sağ diyen kimdi? <laughs> Sağ, birisi sağ dedi.
<laughs> Sol dedik.
Bak Kur'an
Sol dedik.
Bak bak.
çarpsın birisi sağ dedi.
Durduğum mesafeye bak Allah'ını seversen ya.
<laughs>
Ömer abi bekleyin şunları kapıda kaldı.
Ben kaldım.
Orada mı?
Adam kapıda kalmadı.
<laughs> Ben direkt.
Kapıda asılı kaldı.
Türkiye olmadığını unuttum. Normalde sağda olması lazım Türkiye'de.
Petrole giren bari Ömer abi. <laughs>
<chuckles> Benim hasar neredeyse yüzde doksan.
Fix yaz fix.
Onu biliyorum. Onu araba iyice arıza vermeye başlayınca yazacağım.
Yaz şey yapınca da bunlar gelese kadar depoyu dolduran bari.
Abi ben F yedi çektim de nereye geldim bilmiyorum.
Ne dedim ben?
Fix yazsaydın ya lan.
Aha ben de error verdim.
Araba askıda kaldı abi. Mecbur gitmesi lazımdı onun.
He.
Kupa iki peronda, iki kapıda, şey pardon, ilk kapıda Dorse iki ile üçteydi abi.
E biz de mi F yedi çekelim?
Kim bilir nereye gitti.
Abi ben oyundan düştüm. Nereye gitmeyi boş ver. <laughs>
Hmm. K S'e mi gittin sen oyundan düştün?
Hadi biz gidelim. Çıkıyorum.
Siz yavaş yavaş çıkın abi.
Ömür abi nereye çekelim? <chuckles>
Bu oy- oyundan düştü bu.
Siz yavaş yavaş ilerleyin.
Herkes burada mı bizden?
Ben hariç herkes orada.
Alp abi aşağı geliyor.
Biz kaç kişiyiz lan?
Hayır, ben kendimi geride bıraktım. Yanımda şeyde İbrahim abiyi de tuttum.
En arkada kim var?
İbrahim abi.
Ben varım.
Ha.
Bekleyelim mi?
Yo yo geldim lan.
Geldi geldi. Peş
Haritada en arkada bizde.
peş peşe.
Biz şu an neredeyiz? Niye kimse yok burada?
Yo lan az önce iki kişi geçti yanımızdan.
Geçiyor. Zaten tekleme tekleme adamlar.
Bir kişi geçti ama şimdi burada ilerleyemememiz lazım. Kalaş değil mi bura?
Şimdi e, bu sunucu kalabalık değil.
Simulation bir geçecek mi hazır sen de atmışken? <laughs>
Dört kişi birden ha.
He. Trafikte gidelim bence.
Bak Özgür abi de e, şeyde dede de söver. Söyleyeyim ben sana.
Ha, terste adam var lan, terste adam var.
Bu ne lan?
Ananı sikeyim.
Bu kim oğlum?
Oğlum kafayı yırttım.
Ne lan? Nasıl şikayet ediyoruz bu adamı?
<laughs> Altıma sıçtı.
Değil mi?
Ananı sikeyim.
Y'ye Ömer abi sen biliyorsun şikayeti.
Ne geziyor lan burada?
Y'ye basıp
Lan adam hasarımı yüzde yüz yaptı ve ben hala gidebiliyorum. Nasıl oldu?
Şeyine baktınız mı? I D'sine falan bir şeysine bakabildin mi?
Valla ben I D on altı yirmi iki idi abi.
İsmi Diablo bir şeylerdi.
Ne oldu lan?
benim çalışmıyor.
Lan tam sola, tam sağa çıktım, sollamaya <laughs> önüme doğru biri geliyor. Adam F yedi çekti, burada yok. <laughs>
Şerefsizlik abi des ya. Başka hiçbir şey değil abi. Şuna bak. yüzde altmış altı hasar. Lan yüzde sıfırla geldim la ben buraya.
Oğlum son anda
Yüzde sıfırla.
Seninki yüzde yüz abi.
gördüm.
<laughs> Seninki yine altmış altı.
Son anda gördüm ben ya.
Ben zamanında kaza yapmışım demek ki.
<laughs> Tam sollamaya emniyet şeridine çıktım, tamam mı? Çıktığım an <laughs> önüm, önümde biri düşüp geliyor.
Son anda yırttım yemin ediyorum ha.
Ben yırtamadım.
İbo abi o kaydı aldıysan güzel short videosu çıkar bak orada.
Aldım aldım.
Hı.
Tamam mıyız?
Şu anda full kayıttayım hacım.
Hadi gidelim.
Ben gidiyorum. Gelirseniz beklerim.
Geliyorum arkandayım.
Tabii sen dur burada adam.
Özgür abi sen aynana bakıyor musun?
Bek
Bakıyorum görüyorum. Seni görüyorum.
F iki mi açık sende?
Evet.
İyi, bende de açık.
İstiyorsan önüne kırıvereyim şöyle.
Benim tır gitmiyor lan.
gidiyor.
Abi bir ara benim real save size atayım. Real tırlarla oynayalım. Gerçekçi tırlarla.
Sağ, sol boş.
Araya şimdi tırın uçması lazım. Bu niye gitmiyor bu?
Benim şeyde bir sıkıntı var.
Neydi?
Ana ekranda. Ne tab çalışıyor ne şey çalışıyor. Hiçbir şey yok.
Oyuna çıkıp durmam lazım.
İbrahim ka- kaçla gidiyorsun sen?
Kim ben ne?
İbrahim abi.
Vallahi ben yüz, yüz
yüz yirmi.
Ben de e, hata vermeye başladı ya.
elli, yüz elli dedim ben.
Ne hatası veriyor?
E, application falat error. Modül error trans.
Çalışıyor diyor.
Ha?
Hala çalışıyor. Karakterin oyunda değil. Abi görev yöneticisinden oyunu kapat.
Oyunu kapatıp yeniden gireceğim ben ya. Bire mi girsek?
Bence de bile gerek. Şuna bak, yol bomboş.
Simülasyon bire mi geçeceğiz?
Aga çıktık madem, götürelim şu yükü de.
He.
Öyle yapacağım sana. Ben onun için basıyorum ya.
Benim saatim geldi.
Ben götürebileceğimi çok sanmıyorum. <laughs>
Kapılar.
Bir kaldı.
İkinci kapıya giriyorum.
Benim hasar yüzde yüz. <laughs>
İkinci kapı açık. Bir ile iki açık.
Ben zorladım. Tükürdüm adam yüzünden benim hasar yüzde yüz diyor. Kaldım yolda F yedi çektim.
X yazsana ha.
Yazamıyorum, üç yüz otuz saniyesi aldı.
Öh, ne yaptın üç yüz otuz saniye mi oğlum? Aha Truckers M P'ye girmedim. E T S ikiye girdim.
Sinyaller bile çalışmıyor lan. Ekranda hiçbir şey çalışmıyor.
Oku üfle bir şey abi.
İnşallah yolu bitirmezler Ömer abi.
Yo yo açık açık. Ben kaç sağa kaç sağa kaç sağa kaç sağa.
<laughs> Demiştim ama değil mi? İnşallah yolu bitirmezler diye. <laughs>
Abi zaten belki şovma. Ne güzel,
Retardarsız altı vites mi takayım?
ne güzel gidiyorduk. Neye bitirdiler orayı ya?
Sağa dönüyor.
Lan şurada az bir şey kaldı lan. Allah Allah.
Kime diyorsun?
Arabaya. Ağzına tükürdüğüm motor arızası veriyor. Yürümüyor. Direkt şeye geçiyor.
Kaç kilometreniz var?
Sana da yiyor. <laughs>
Ben çıkıyorum şundan da bir kendine gelsin ya. Kafayı yedi.
Kaç kilometreniz var?
Teslim ettik.
Ben teslim ettim.
Kaç?
Ben teslim ettim diyor.
Teslim et.
Baş diyor hala.
Hala giremiyor mu abi?
Tamam. Kim?
Onur abi.
Ben oyuna girdim, şimdi şeye gireceğim.
Ha. Sindir gir. Onlar abiler de bıraksın direkt oraya girelim. <laughs> Çünkü biz şu an ikimiz de yakalayamayacağız neredeler.
Yükün götürdüğü yerdeyiz hacı.
Ondan değil. Siz şu an bayağı ileridesiniz veya geridesiniz. F yedi çektiğimiz için bilmiyoruz neredesiniz.
Yok.
Kaç kilometre var sizin?
Biz teslim ettik lan. Bire giriyorum.
<laughs>
Ben bir çetengineyi kurayım da şuraya para ekleyeyim. <laughs> yüzde doksan dokuz hasar var.
Arayı beni,
<laughs> Bakiye yetersiz diyor.
benim sevi atarım abi sana. Niye çetengine kuruyorsun ki?
Oğlum şimdi modifiye ile mi uğraşacağım tırı?
Yok abi benim tırı kullanırsın. Aynısı.
on saat onunla mı uğraşacağız oğlum? iki dakika buradan şey.
Niye alacaksın, kuracaksın beş M B'yi direkt belgelerden atacaksın profil.
Adam çarpışması alanda deli gibi korna basıyor ya.
Kafayı silmiş.
Sen kafayı yemişsin tamamen ya.
dört bin altı yüz altmış altı, elli dört bin altı yüz yetmiş.
Aa,
Ona araba sesleri geliyor.
Çıkıyoruz mu şimdi oyundan?
Çıktık bire girdik.
girdiniz mi bile?
Ben birdeyim.
Ben şu an arabayı tamir ettirmekle meşgulüm.
<laughs>
Ben birdeyim.
İstiyorsan profil atayım onlara abi.
Hallediyorum ben şimdi canım.
Sen bilirsin.
Arkadaşlar bir daha çekin bak. Birileri işe gidecek.
Ha. Direkt Calais'te doğamıyoruz değil mi?
Ben yükü bıraktım yerde kalmışım.
Ben de kesin üzerinden
Ya ben yükü bıraktığımız yerden şeye gittim. Neydi onun adı?
F yedi mi çektin?
F yedi çektim. Nereye attı Allah bilir.
Dur ben de çektim F yedi. Dur ben de F yedi çektim. Uğraşmayayım.
Şimdi e, simülasyon şeye giriyoruz değil mi? Bir.
Bir aynı.
Bir bir. Ben birdeyim.
Ben de bildim.
Simülasyon bir. Açan girdim.
Arabaları bir tamir ettiririm.
Tamam ben de.
Şunu